Kanka sen neden hep Outlast oynuyorsun?
Kanka ne alakası var ya? 3-5 dakika oynuyorum topu topu.
Ya git bir Epic hesabını aç ya.
Oğlum ne varmış Epic hesabımda, Allah Allah. Lan 42 saat 52 dakika diyor.
Ya
Bro yardım et. Yardım et. Ne yapmam lazım, yardım et. 42 saat 52 dakika.
Ya git bir Granny falan oyna ya.
Granny mi?
He. Granny. Ne olmuş yani?
İyi de ben hiç Granny oynamadım ki.
Olur öyle. Aç sen.
Tamam.
İndir.
Granny. Granny. Oyna. Evet. Introdan da gördüğünüz gibi zaten Granny oynuyoruz. Hadi bakalım. Ben 42 saat 52 dakika Granny oynadım. Ay, lan ne Granny'si? Outlast oynadım. Hadi bunu oynayalım. Normal. Müzik olmayınca <laughs> daha mutlu oldum. <laughs> Gerçekten daha mutluyum şu an. Easy. Hayatımda ilk defa oynayacağım arkadaşlar. O introda gördüğünüz şey şaka değildi bu arada. Ben gerçekten ilk defa oynayacağım. Continue. Continue. Yükleniyor. Hayatımda ilk defa <laughs> oynuyorum şu an. Hadi bakalım. Gün 1. Ne alaka? Ne oluyor lan? Neresi lan? Oğlum bu oyunun bir introsu yok muydu? Yani ben öyle biliyorum birader. Ben bunu Evet arkadaşlar, ayarlamalarını yaptım, artık oynayabiliriz. Practice moduna geçip ayarlarını yaptım. Continue. Continue. K ile menüyü falan açıyorum işte, öyle ayarladım biraz. Gün 1. İnşallah kafamızı çevirmeyle mouse'la yapmıyoruzdur inşallah kafayı çevirmeyi. Yalnız ben ilk defa oynuyorum ama bildiğim kadarıyla bu ne lan, nasıl koşuluyor oğlum bu oyunda? Oğlum bu oyunda nasıl koşuluyor? Alo. Bilen söylesin beyler.
Ha? Ben dedim kanka ilk defa oynuyorum. Ben dedim ilk defa oynuyorum. Ben dedim bro. Bir de bunun bilgisayar sürümü nasıl indiriliyor lan, ben BlueStacks'e indirdim de biraz yani yorucu beyler. Şimdilik biz bir şunu alak. Ayağa kalkak. Şifle koşulmuyor, çok güzel. Allah kahretsin geliyor. Bismillahirrahmanirrahim. He? Ya bu ne? Lan bu ne?
Yaz geldi.
Ne oluyor lan? Lan? Yeter. Epic Games. Kütüphane. Başlarım ulan.